Size çiçek taksiden söz ederse sakın şaşırmayın.
Başbakan Tansu Çiller dar gelirlilerin gönlünü alma operasyonu.
Otel sahibi olmaktan hoşlandım. Sessiz, güzel bir hayat.
Sıdıka yavrum, anasının kuzusu, ne oldu çocuğum, bir problem mi var? Sıdıkacığım ne oldu kız? Ay vuruldun mu ha? Söyle bakayım ne oldu? Sıdıka hamile misin yoksa? Kız fare mi gördü Sıdıka ha? Çocuğum bak ne maksatla bağırıyorsun Sıdıka ha? Bana bak, cevap ver anneye. Sıdıka. Kız suratçığına bak şunu ha. Boyun damarları böyle fırlamış yerinden. İyi misin Sıdıka? Ay. Ay. Ben de fena oluyorum.
Anne fena filan olma, tamam, bir şeyim yok. Ay, üstümdeki stresi atmak için bağırıyorum anneciğim, rahatlıyorum öyle, anladın mı? Bünyeye zararlı.
Yırtarım kız ben senin o bünyeni. Meğer karı stres atıyormuş. Ben de bir şey oldu sandım ya. Ay, korkudan küçük tansiyonum on ikiye fırladı bak.
Anne ya, ya bağırırken insanın suratına bakmasana öyle. Çok affedersin ama öküzün sirene baktığı gibi. Ya ancak rahatlıyorum anneciğim.
Ay evladım, seninkisi bünyede bizimkisi bal kabağı mı ha? Benim öz kızım böyle etinden et koparır gibi hay hay haykırırken ne yapmamı istiyorsun? Hı? Bak parke taşı mı bu ha? Ana kalbi ana. Yani sen burada ciyaklarken eh, ben de stres oluyorum haliyle bak. Gene büyük tansiyonum yirmi üçe çıktı.
Kız anne sen de bağır o zaman. Vallahi bak çok iyi geliyor. Bizim gibileri ancak bu kurtarır böyle. Aa!
Nasıl bizim gibiler diye böyle sınıflara ayırıyorsun sen toplumu ha? Ne farkımız var bizim öbürlerinden?
Ben sana sayayım. Bizim öyle stres atmak için böyle yirmi günlüğüne kaçacağımız bir devre mülkümüz yok, tamam mı? Dağ evimizde böyle jacuzzi'li havuzumuz, mini saunamız, masörümüz yok.
Kız gazeteden kuponla stres bileziği aldık ya. Yani iş adamları gibi böyle yoğun çalışıp yoğun bir strese girmiyorsun herhalde Sıdıka. Yani şurada ne olacak ki senin stresinden salak?
Bana bak, o stres bileziği, cep masörü, ondan sonra gerilim minderi, Yok efendim stres misketi, yatıştıran vatka, okşayan astar, sakinleştirici toka filan. Onların hepsi hikaye, tamam mı? Benim bileğime taktığım bilezik beni niye sakinleştirsin ki?
Akvaryum var ya bu içine tükürdüğümün evinde. Ha? Ona bak bak rahatla işte. Hı?
Hıh, ama bu balıklar da problemli zaten. Gerilip gerilip akvaryum camına kafa atıyorlar. Şehirdeki stres bütün mahlukatı etkiliyor anne. Kirlilik, gürültü, cinnet. Elin balığı senden benden önce yemiş kafayı. Bak mesela Nalan de evde ipek böceği besleyip böyle kozacılık yapıyorlardı amatör olarak. Onun böcekleri de yemişler kafayı. Böyle diyor ki kozaların içine ipek yerine sümükle dolduruyorlarmış. Ee, Nalan artık ipek falan kalmadı, hepsinin üstüne frit sıkacağım diyor.
Sıdıka elin ipek böceğini acıyıp da böyle eve falan getirmeye kalkma sakın. Seninkisi can sıkıntısından boş oturuyorsun onun için. Azıcık ev işi yap bakalım hadi kalk yerleri falan sil süpür çabuk.
Hay güleyim bari, bana ev işi falan deme, tamam mı? Evi silip süpürmeyi bırak, böyle dikiş kutusundaki bütün iğnelere iplik geçirmeye kadar yapmadığım iş kalmadı anne. Hatta o kadar ki böyle önümüzdeki on yıl boyunca e, asla iğneye iplik geçirmek gibi bir sorunumuz olmayacak.
Yapma! Yapma Sıdıka. Ay sinirini hoplatma insanın, Allah kahretmesin seni. Kız küçük tansiyonum büyüdü senin yüzünden. Şekerim arttı. Adrenalin seviyem yükseldi. <laughs> Bütün adalelerim geriliyor Sıdıka. Aslında anladım ben senin derdini. Bütün bunların hepsi numara Sıdıka.
Ha?
Birazdan anne ben şu aile çay bahçesine şöyle bir gideyim, iki yeşillik göreyim, biraz temiz hava alayım, şöyle sakinler rahatlarım diyeceksin. Bütün ciyaklamaların o aile çay bahçesinde oğlanlarla kesişmek. Dışarı çıkmak falan yok Sıdıka, bak gözüm üstünde.
Sen öyle san. Manyak mıyım oraya gidip ben mağdur olacağım be? Oralarda ya şehit olursun ya da şahit. Gidip böyle bir sandalyeye ilişir ilişmez at hırsızı bir herif gelip çay istiyor mu abla diyor. Mecbursun. Atmış oraya boktan iki tane plastik sandalye, yazmış oraya bir de çay bahçesi diye. Hı. Böyle karbonatlı zıkkım gibi çaya yüz bin lira istiyor. Ağzını açacak olsan gört diye yırtar. <laughs> Böyle yazık çocuğun bir tanesi yüz bin liraya çay mı olur diyecek oldu. Ulan artist misin lan sen diye bir giriştiler çocuğa. <laughs> Daha o şoku atlatamadan böyle kokoreççi kağıt helvacıyı kovalamaya başladı. Meğer yer kavgasıymış. Derken böyle arabasının bagajını açmış. Adamlardan iki tanesi bagajda böyle mangal yapmaya çalışıyorlar. Ne bakıyorsun lan kavgasına giriştiler. Ondan sonra biri diğerinin kulağına köz halinde kömür yapıştırdı.
Gitmeseydin sen de Sıdıka, hem erkek kaynıyor diyorsun hem de gitmek için bin türlü oyun çeviriyorsun.
Ya çay bahçesine falan gitmek isteyen yok diyoruz sana iki saattir be. Hayvanat bahçesi, sırtlan kafesi daha rahatlatıcıdır. Ay bu şehir haram bize ya. Hadi gel birlikte bağıralım, rahatlarız ha.
Ne? Yeter! Sus!
Aa, manyaklaşma Sıdıka.
Of!
Konuyu komşuyu başıma toplayacaksın kız. Aa, haber programları kapıya üşüşecekler.
Bana ne, bağıracağım işte.
Bağırma, bağıracağını bağırdın kız, yeter. Sus!
Son bir kez daha bağırayım, bitiyor, tamam.
Bana bak, yorgan içine gir, elebinle bağır.
Hı, niyeymiş? Canımın istediği gibi bağırırım, tamam mı? Stresliyim. Yüksek gerilim hattı gibi hissediyorum kendimi.
İyi, git elektrik üret o zaman. Bak böyle gürültü yapma, kirlilik oluyor Sıdıka. Tamam mı? Yorul, bez, bağır, ev işi yap. Yani halter falan kaldır. Stres yapacak zamanın kalmasın, tamam mı? Bak son bir defa bağırmana izin veriyorum, hadi.